Arkadaşlar yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüme başlamadan önce size karakteri tanıtmak istiyorum. Şimdi karakteri altmış dokuz level yüzde yirmi yaptık. Devamlı geceleri ve boş vakitlerde Brawl Party'deydim. Karakter altmış dokuz level yüzde yirmi oldu. Bu bizim için güzel bir gelişme. Görevsiz gidiyoruz. altmış beşten beri sanırım iki tane görev verdim. Bir görev kesme, bir görev toplama olması lazım. Ama genel olarak görevlerimizin hepsi duruyor. Karakter hani yetmişe kadar, biraz daha dişimi sıkıp yetmişe kadar görevsiz rushlamayı planlıyorum. yetmişten sonra bakalım hemen belki görevleri yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar ufak bir yenilik daha yaptık. Blue Wing artı altımızı Blue Wing artı yedi ile değiştirdik. Bu bizim için harika oldu. Karakterimizin level atlamasıyla birlikte ve artı yedi Blue Wing ile atağa güzel seviyelere gelmeye başladı. Bundan sonra farmlarımız daha hızlı, daha etkili olacak. Ve hani silah şöyle masmavi şıkır şıkır parlıyor. İlk böyle yanan itemimiz diyebilirim. Bizim için on numara oldu ve çok güzel görünüyor. Bir adrenalin basalım. Hemen atağımızı görelim. bin üç yüz yetmiş iki A P'ye ulaştık. Yavaş yavaş A P'mizi arttırıyoruz arkadaşlar. Emin adımlarla ilerliyoruz. Şimdi bu bölümde hiç yapmadığımız bir şey yapmak istiyorum. Tabii ben solo olarak devam ediyordum ama bu bölümde dungeon'ları video ile video eşliğinde yapmak istiyorum. Hell moduna giriyorum. Ben dungeon'lara farm premium'la giriyorum. Açıkçası X P için girmiyorum. Daha çok farmı için giriyorum. Şurada görmüş olduğunuz itemlerden düşme ihtimaline karşın yani güzel dropları var. Güzel itemler düşebilir arkadaşlar. Yani belki üç beş bir şeyler kıtlarız ya. Yani buradan belki güzel bir item düşürüp ekmeğimizi yiyebiliriz. Şimdi Hell modunda bir start diyelim. yüz elli üç kişi sıra sayıyor ve yüz elli üç kişi bekleyeceğiz. Dostlar Dungeon bire giriş yaptık. Şimdi Dungeon'ı beklerken gittim bir tane oak kestim. Boş durmayalım arkadaşlar. Şimdi birinci dungeon'ımızda mobları kesme kısmını boss'a kadar hızlandıracağım ben. Ama bir drop düşerse tabi hemen göstereceğim. Bizde Magic Looter var. Kutu toplamakta uğraşmayacağız. Böyle üçlü beşli ile hızlı hızlı keseceğiz. Adrenalinimizi atalım. Gördüğünüz gibi buralar çok basit ilerliyor. Moblar zaten damage atamıyor burada. Ama daha ben Dungeon'dan drop alamadım ve her seferinde inanın farm pre ile kesiyorum. Bir drop alırım ümidiyle. Ama hiçbir drop alamadım. Umuyorum bu dungeon'da video çekmenin hatırına, sizlerin güzel hatırına bir drop düşecek. Bak Mage, Elder, Bot. Birinci çöpümüzü aldık. Neyse arkadaşlar, şöyle güzel bir drop çıkana kadar devam edelim.
Arkadaşlar şimdi size bir şeyi göstermek istiyorum. Diyelim ki son boss'a geldiniz ve bir türlü boss burada gözükmüyor. Ve boss'un bug'ta kaldığını, boss'un başına bir şeyler geldiğini, haritayı terk ettiğini, evi terk ettiğini düşünebilirsiniz. Ama konu kesinlikle öyle değil. Arkadaşlar burası yüzde yüz olacak ki boss gelsin. Son mob'a kadar kesmemizi istiyor dungeon. Ben bir tane mob atladım ve gidip bu atladığım mob'u bulacağız ve yüzde yüzü doldurup öyle boss'umuza devam edebileceğiz. Şu anda map'te Z'ye basarak gidiyorum. Barbarian Human. Bak bir tane burada Barbarian bırakmışız ve Bar- Barbarian yüzünden en başa döndük. Aklınızda bulunsun. Geldiğinizde boss'u bulamazsanız bilin ki boss gerçekten yüzde yüz olmasını istiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevimiz yüzde yüz ve boss'umuz burada bizi bekliyor. Hemen şimdi boss'un altına gireceğiz ve Magic Looter'ımızı çıkartalım. Boss'un drop'unu elle alalım. Küçük de bir totem yapmış olalım. Belki bir işe yarar. Hemen defansımızı basıp başlıyorum. Evet arkadaşlar. İlk dungeon'ımız bitti. Kutuyu birlikte açıyoruz. Şöyle bir F'e bastım. Bir tane skill book aldık. Olsun, hiç yoktan iyidir. Skill book'lar ne kadar olmuş? Görebiliyor muyum buradan bakayım. Skill book'lar iyi, çok güzel. Bari en ucuzu iki M dört yüz K. iki M dört yüz K kıtladık bir dungeon'da. E tabi dungeon boyunca da ıvır zıvır böyle Priest Heavy çöpler falan attı. Mage Priest Heavy'ler attı. Bari Rogue atsa da upgrade yapsaydık. Olsun. Şimdi ikinci dungeon'ımıza devam edelim dostlar. İkinci dungeon'da bakalım neler alacağız. Şimdi arkadaşlar boss'umuzu düşürdük. Şöyle birkaç tur atalım. Haydi bakalım. Nerede boss? Evet, bir tane daha skill book. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar ben bu dungeon'dan hiç drop alamadım. Bayağı bir girdim. Hiçbir zaman drop alamadım. Her seferinde dediğim gibi Farm Premium'la girdim. Gene drop alamadım. Yani varsa dungeon'dan drop alanlar yorumlara yazsın. Farm amaçlı giriyoruz. Boşu boşuna girmeyelim. Lütfen yani yorumlarda belirtin. Harbiden drop alan var mı şu dungeon'dan?
Ben bir türlü hiçbir şey alamadım dungeon'dan. Dediğim gibi lütfen yorumlarda bildirin arkadaşlar. Şimdi hızlıca farm kısmımıza geçelim. Farmda görüşürüz beyler. Arkadaşlar köşede Cyclops videosu çekmiştik bir tane. Şimdi o Cyclops'ların aynısı burada fakat üçlü slot. Dostlar burası genelde boş oluyor. Diğer slot dolu olursa burayı da tercih edebilirsiniz. Burası neresi diye soracak olursanız hemen şöyle geleyim. Bakın. Diğer Cyclops'lar şuradan gelmiştik. Direkt şu köşede. Zaten Death Valley haritasını az çok biliyorsunuz. Bizim arka kapıdan çıktıktan sonra buzul bölgeye geldikten sonra Cyclops'lar şurada. Şuradan geliyorsunuz zaten. Buradan geliyorsunuz. O alandan çıkıp direkt buraya geçebilirsiniz. Üçlü Cyclops slotu direkt burada. Burada da üçlü de farm atabilirsiniz. Eğer boş bulursanız slot arkadaşlar, bilginiz olsun. Mob'un damage'i biraz yüksek ama rahat kesiliyor. Şöyle hazır silahı da artı yedi yapmışken bir test etmek istedim. Gerçekten rahat kesiliyor. Evet arkadaşlar, üçlü slot Cyclops'u geçtikten sonra burada Soothsayer'ler var. Bugün Soothsayer farmlayacağız. Bakalım ne kadar dayanabilirsek o kadar farmlayacağız. yirmi bir otuz beşte başladık varsayıyorum. Şu anda üstümde görevlerden gelmiş olan S C'ler var. Bütün S C'lere basacağım. Yani böyle biraz daha rahat rahat farmlamak istiyorum. Defans skillini devamlı basmak istemiyorum. Böyle her şeyi bir tazeleyelim. Atağımız bu şekilde bin dört yüz otuz altı. S C'leri bastıktan sonra bin dört yüz otuz altı atağımız var arkadaşlar. Böyle üçlü beşliye geçelim hemen. Yani slot çok zorlamıyor. Mobların damage'i çok yüksek değil. Umarım Karuslar gelmez. Karuslar gelmezse kafamız rahat. Öyle söyleyebilirim. Çok arkada bir slot. Hani biraz böyle kuytuda kalıyor. Özellikle şimdi böyle daha itemsiz olduğumuz için kuytu köşe slotları tercih ediyorum farmlamak için. Sizlere de böyle kuytu köşe slotları tanıtmış olmak istiyorum. Hani daha orta slotlara, şuradaki Dead Cyclops'lara Karusların baskın yapma ihtimali çok daha yüksek. O yüzden böyle biraz daha kuytu köşelerde takılmak şu anda iyi. Şimdi bu slotun neler attığını bilmiyorum. Gerçekten slotu rahat kesiyoruz. Arada kilitliyorlar ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben bir iki tıkladım ettim. Ondan slot tekrar toparlandı. Slotu açtıktan sonra böyle rahat rahat tek tek kesmeye başladıktan sonra çok daha rahat dönülüyor slot. Şimdi bir slotu açalım önce.
Biraz hızlanmamız lazım. Bu arada üstümüzdeki coins'i de sıfırladık. Onu da bankaya bıraktık. Yani üstümüzdeki coins de sıfır. Öyle hesaplayabiliriz. Çabuk tohum atmamak için yedek bow'larımı gene yanımda getirdim. Şimdi artı altı Blue Wing takıyoruz. Pardon, artı yedi Blue Wing takıyoruz. Bizim artı altı Blue Wing yedek bow'umuz var. Artı altı Blue Wing'i satmadım. Hunter Bow, görev bow'umuz da var. Yedek olarak bu iki bow'u getirdim. Üçünün de zaten Durability patladığında tonlatırız. R P R'mizi yaparız. İtemlerimizi satarız. Yolumuza öyle devam ederiz. Yani bu slota gelmişken en azından bir Magic Bag, yani Dead Valley'de farm yapacaksanız en azından yanınızda bir Magic Bag arkadaşlar. Banko olsun. üç tane bow'unuz olsun. Çünkü gidip gelirken arada çok kesiyorlar. O sıkıntıları yaşamayın isterim yani. O yüzden okçu falan kasacak olursanız sıfırdan kesinlikle son iki quest bow'unu, biri seksen sekiz A P, biri doksan iki A P. Bunların ikisini bence çöpe atmayın. Ben ikisini de bankada tutuyorum. Hani ne olur ne olmaz. Bow değiştirecek oluruz. Elimizdekini satarız. Anlık bir boşluğa düşeriz. Gene kullanırız yani. İş yapar itemler. Çok kötü itemler değil. Arkadaşlar slotu ucu ucuna dönüyorum. Hani son mobu kestiğimde bir mob illa doğuyor. Hani şu anda burada bastığımız ekstra S C'ler elimizi çok rahatlatıyor. Yani aynı levelde aynı itemlerle gelirseniz hani böyle S C'ler olmadan biraz daha fazla sizi yorabilir canı manayı tutmak, o dengeyi ayarlamak, devamlı defans basmak. Bilginiz olsun. Şimdiden onu da belirteyim. Çünkü şu anda benim üç nokta iki K canım var. bin dört yüzün üstünde A P'm var. Anca dönüyorum denilebilir. Sonrasında bana kızmayın. Aynı itemlerle geldik biz dönemiyoruz diye. S C farkı gerçekten kendini hissettiriyor. Çok rahat oluyor. Diyoruz. Bir tane epic aldık ama bu it-, bu item para etmiyordu ya. Öyle hatırlıyorum. Aynen öyle, bak bu item para etmiyor. elli K. elli K'ya da niye pazar kurarız ki? Ama en azından epic item atıyor. Yani çok bu süre geçmedi. Güzel bir epic item atabilir belki. Ya da aranızda bu yaratığın droplarını bilen varsa yorumlara lütfen yazabilir mi? Şu anda bize denk gelmez. Belki iyi bir drop'u vardır. Ya da belki en iyi drop'u budur. Varsa aranızda bu mobu daha önce farmlayan ya da bu mobun droplarını bilen lütfen yorumlarda paylaşsın. Hepimiz seviniriz, hepimiz bilgileniriz.
Ben direkt test etmek için slotlara geliyorum. Farm yapıyorum. Hani yapabilirsem, vaktim olursa önceden biraz farmlıyorum. Slotu inceliyorum. Öyle gelip video çekiyorum. Ama bu slotu daha önce farmlayıp incelemedim. Hani sonuçta Dead Valley'de boş bir slot. E, mob'un leveli de altmış beş, leveli de o kadar düşük değil. İlla bir şeyler atıyordur. Hiçbir şey atmazsa Epic Upgrade Scroll atar mantığıyla direkt slota daldık. yirmi bir otuz beşte başladık farmımıza. İlk on dakikamızı neredeyse tamamlayacağız. on dakikada ne aldık? Pek bir şey alamadık yani. üç dört parça çöp aldık. Bir tanesi Epic olmak suretiyle. Yani bir nokta üç K'da para atıyor. Yani altmış beş level mob. Dead Valley'de bence bir nokta üç K az. Gerçekten az yani. Dead Valley mob haritasında bir nokta üç K nakit harbiden az. Yani bu haritadaki coinslerin en az iki buçuk K'dan başlaması lazım. Çünkü bir nokta dört K'yı, bir nokta, yani bir nokta iki, bir nokta üç K'yı biliyorsun Protean Kingdom'daki orçlar bile atıyor şu anda. Yani biraz coin bakımından da zengin olmalı diye düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz? Fikirleriniz ne yönde olur arkadaşlar? Dead Valley'deki slotların coin oranı arttırılmalı mı? Bu da güzel bir soru. Epic Enchant Magic attı. Şansımıza. Bu Epic Upgrade Scroll da olabilirdi. Şu anda tam on dakika oldu. İlk on dakikada yani yavaş yavaş ben bir ısınmaya başladım slota. Bizim şanssızlığımız diyelim. Hani belki bu droplar daha farklı da olabilirdi. O yüzden hani Epic drop'u güzel gibi görünüyor slot. Aha, çağırdık ve geldi. Epic Upgrade Scroll. Abi hoş geldin. on dakikada düşen droplar. Hemen şöyle B G çekelim. on dakikada aldığımız droplar burası arkadaşlar. Bence şu anda hani böyle biraz şekillenmeye başladı. Bir cafcaflanmaya başladı buralar. Umarım buralar şöyle bir alev alacak. Buradaki moblar kilitlediği zaman atak yapmaya devam edebiliyoruz. Yani Usko'da atak yapamıyorduk. Sadece bot basabiliyorduk. Minor da basamıyorduk mesela. Yani burada mesela bak kilitlendim. Hareket edemiyordum ama atak yapmaya devam edebiliyordum. Şimdi tekrar kilitlerse göstereceğim. Zaten böyle canın ortaya bak kilitledi şu anda. Atak yapabiliyorum ama gördün mü?
Evet arkadaşlar, birinci on dakikanın droplarını kaldırmıştık. Kaldırırken de göstermiştim. Şimdi şöyle ikinci on dakikanın dropları. Bir tane çöp attı ve bir tane daha Epic Upgrade Scroll aldık. İkinci on dakikamızda. Şimdi slota devam ediyoruz.
Let you say, cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bap, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah. I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am. The lion and the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up.
Evet dostlar, üç silahımızın da durability'si tamamen bitti. Şimdi ne kadar? otuz beş dakika olmuş. otuz beş dakikadır farmdayız. Şurada hemen üç silahımızın da repair'ını yapalım. R T D Blue Wing'i takalım. Hızlıca slota doğru gitmeye çalışalım. Ki herhalde karuslar burada göndermiyorlar. Buradan çıkmaya çalışayım. Buradaki üçlü Cyclops bakın gene boş. Genelde boş oluyor. Haberiniz olsun. Ben şurada ikinci slotta farm yapıyordum. Gene ikinci slota devam edeceğim. Umarım kimse geçmemiştir. Evet, kimse de geçmemiş. Yani belki bir Karus gelir buraya kadar boş der. Sonuncu slota bakmadan on atar gider ve o sayede biz kurtuluruz. Hemen slotu açacağım. Şöyle mobu biraz dışarıya çekip tutmak istiyorum. Hepsi birden çalışmasın. En azından birini uzakta keseyim. Abi çok uzağa zaten range'i var ki bunun. Biraz bizim apostlar gibi belki yaparız dedim ama dur bakayım, diğerleri ayıkmadan bunu hemen indirebilirsem soldakine zıplayacağım. Aynen. Tamam. Şimdi tekrar slot açtık. S C'lerden dakikayı kontrol ediyorum ben. Bir saati doldurmamıza yirmi bir dakika gibi bir süre kalmış. yirmi bir dakikada bakalım neler alacağız. Hala iki tane Epic Upgrade Scroll'dayız. Umarım biraz daha drop alacağız arkadaşlar.
Drop it like it's hot.
I'm a nice dude with some nice dreams. See these ice cubes, see these ice creams. Eligible bachelor, million dollar bow. That's whiter than what's spilling down your throat. A phantom, exterior like fish eggs, the interior like suicide wrist red. I can exercise you, this could be your phys ed. Cheat on your man, man, that's how you get a his ed.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it, drop it like it, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it, drop it like it, drop it like it's hot. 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 Drop it like it, drop it like it, drop it like it, drop it like it, drop it, drop it, drop it. When the pimp's in the crib, ma. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot.
Evet arkadaşlar, S C'lerimiz bitti. Bir saatlik farmın sonuna geldik. Şimdi arkadaşlar slotta tohum attım. Başta hemen şurada repair'larımızı yapalım. Ondan sonra önümüze gelen çöpleri bir çekelim. Zaten bunlar komple çöp. Tamam arkadaşlar, şunları hemen mağazayı aç diyelim. Bu ürünlere kadar hepsini satıyorum. Bu Iron Hammer'ı, Heavy'leri on dört K para yapıyorum. Bunu da buraya direkt veriyoruz abi. yüz doksan K. Şimdi bir saatte arkadaşlar Nakit altı yüz seksen yedi K. Hadi şu kafalığı da sattığımızı sayarsak, satmadım. Bunu upgrade'de değerlendireceğim. Kafalığı da sattığımızı varsayarsak yedi yüz K. yedi yüz K coins aldık. iki tane Epic Upgrade Scroll aldık. Epic Upgrade Scroll'lar bir üçten satılıyordu. Bakalım kaça gidiyor. bir iki yüz elli, bir nokta üç yüz. bir nokta üç yüzden hesaplayacağım. bir nokta üç yüze gerçekten defalarca sattım. Çok rahat da satılıyor. iki altı yüz burada var. Arkadaşlar yedi yüz de burada var. üç M üç yüz K. Epic Magic Enchant Scroll'da şey yapmıyor. Yani para etmez. Satıcıya bile satsak olur. Ben bunları sadece şimdilik bir bankada biriktiriyorum. O yüzden satmıyorum. Ne dedik? üç altı yüz, yedi yüz daha, üç üç yüz. Saatte üç M üç yüz K para aldık. Soothsayer slotundan. Yani üç M üç yüz K bence Soothsayer Death Valley için düşük bir para. Belki yani droplar bana böyle düşmüştür diyeceğim ama bir saatte iki tane Epic Upgrade Scroll attı. Yani daha ne atsın diyeceğim. Ama bana biraz az gibi geldi. Slotun coins'i çok az. bir K, işte bir nokta iki K, bir nokta üç K, yani Dead Valley haritasına göre coins gerçekten çok az. Yani bence iki buçuk üç K'larda falan bir coins beklerdim slottan. Biraz daha fazla yoğun çöp atmasını beklerdim. Hani en azından bir dört M, dört buçuk M tamamlasaydık Cyclops gibi hani okey diyebilirdim. Ama slotun en büyük artısı bence en dipte olması, fazla rahatsız edilmeyecek olman ve sonuçta Dead Valley'de farm yapıyorsun. Bir anda sana sürpriz yapabilir. Bana iki tane attı, sana üç tane de Epic Upgrade Scroll atabilir. Fazla bir masrafı yok. Ama karakterin biraz sağlam olması lazım. Biraz itemlerin öyle gelin arkadaşlar bu slota. Bu slotu size kesinlikle itemli olarak tavsiye ediyorum. Dostlar, Soothsayer farmımızın da sonuna geldik. Ve videonun kapanış aşamasına geçiyoruz. Dostlar, videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Vereceğiniz tavsiyeler varsa kesinlikle yorumlarda bekliyorum. Oyun içinden P M atabilirsiniz. Oyun içinden P M atın, sohbet edelim, görüşelim. Aklınızda sorular varsa bunları sorabilirsiniz. Dinlemek, hatta yardımcı olabilirsem elimden gelen ne varsa yardımcı olmak isterim. Önereceğiniz slotlara kesinlikle çok açığım. Önereceğiniz tarzda farma çok açığım. Mesela Soothsayer farmını okçu olarak yaptın. Dostum Rogue olarak yapsan daha iyi olabilirdi. Tarzı yaklaşımlarınız, düşünceleriniz olursa kesinlikle benimle paylaşın. Hepsini inceleyeceğim. Arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.